Of terledim lan.
Galiba B.
Oynayın siz, ben izliyorum.
Biri short short.
<laughs>
Biri de side.
Oğlum lavuklar bombayı kurmuşlar lan.
Vay.
Nasıl anladın lan onu?
Vallahi.
Vay amına koyayım.
Ben öldüm bak izle.
Sen daha iyi plan mısın?
Herhalde oğlum ne zannettin?
Vay orospu çocuğu. Sağında lan sağında, helal lan.
Vakit yok, vakit yok, vakit yok.
Götünde patlayacak, kaç. Aa!
Alala.
Of, bok gibi yapıştı be.
O nasıl bağırdım var ya ananı.
Oğlum benim dört kilim varmış lan.
Oğlum çok bağırdım lan.
<laughs> Oğlum.
Vallahi çok bağırdım.
Var mı Ahmet?
Emat. <laughs> Uç- Piçe bak uçağı ne hale getirdi böyle uçak mı uçak?
<laughs> Ya motoru çıkart.
Allah için yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
<laughs> Neyi?
<laughs> Hangisini?
<laughs> Bunu mu? Galiba Russell. Seviye bak şu an.
Bir. Başla baş bir. İki, üç. Dur dur dur.
Ya. Dur kardeşim geç.
<laughs>
Orada geçseydin oyunu almıştık bu arada.
Salak olan.
Güldürmeseydin. <laughs>
Gülmeseydin.
Nur kardeşim geçme.
Ben sana gül demedim ki. Bakıyorsun orada suratıma. Gel bu tarafa.
<laughs> Bu, bu o sahneyi şeyden indireyim de koyacağım buraya. <laughs>
<laughs>
He? Ya maç kaydında şey yok değil mi? Sesi, <laughs> sesi gizliyor.
Senin de ya gelmeyecek bu.
Kime sövüyor lan? <laughs> Niko'nun suçu neydi?
Ne ne ne? Niko'nun suçu ne?
<laughs> Saz çalmak. <laughs> Diyarbakırlıymış. <laughs> Adı Niko.
<laughs> Suçu sosyal bak.
<laughs> Ah, çene bağırdı.
Of çene kaslarım ağrıdı.
Welcome Niko.
<laughs> Welcome to the combi. Neydi lan o?
Ney?
Niko. Drop Niko.
Ne drop amına koyayım.
<laughs> Adam dünyada yeniden doğdu, dur.
Ay Niko give me A K.
<laughs> Şuuru açılmadı daha. <laughs>
<laughs> Neko, where are you from? <laughs> Aa, bu siktir ya.
Niko'nun of.
Onun yayın kayıtlarına bakacağız yayın kayıtlarına.
<laughs> O neydi lan? <laughs>
Ben vurdum ölmedi.
Oğlum üçlüyü almışım, dur lan.
Ya kursaydım ya Niko, Allah'ını ya.
O aman hocam.
<laughs> Oha, oha.
Aman hocam.
Onların Allah'ı yok.
Şey vardı.
Teorikte aynı ama.
Ee, yok yok. Allah neydi? Allah Tanrı'nın cezasını versin.
<laughs> Ya oğlum susun.
<laughs> Aklıma Fight Club sahnesi geldi.
Aha Niko'ya sövüyorlar la. <laughs> Niko ile dedik, harbi mi hile lan yoksa?
<laughs>
<laughs> Şerefsiz Niko. Vatan haini puşt.
Oo. Bombayı kim attı lan?
Elimden kaydı.
He. Şey var ya, XANTARES diyor ya. Amına koyayım parçayı bombayı sikerim ben. <laughs> Orada mıymış lan o da?
<laughs> Of, bir cisim uçtu. Ya.
Hele Şaki. <laughs> Enayi mi oğlum?
Ben Niko'yu izleyeceğim. Dur bakalım Niko'yu izleyecek ne yapıyor.
Deniyor. Orospu çocuğu kilitleniyor.
Oyuncu koltuğu var abi, ben anladım.
Oyuncu koltuğu.
Micu.
<laughs> Atamıyoruz.
Oyuncu koltuğu var kanki, oyuncu koltuğu. Manyak mısın? Ne hilesi deli misin?
<laughs> Yeni fare aldı, susun.
Yeni bir ara almış oğlum manyak. iki bin dolar.
Tamam da koyayım, yine reklam yapıyoruz.
<laughs> Onu görmedim ama.
Oha.
<laughs> Tara tara tara.
Tarayın amına. <laughs> Haydır lan. Hayır lan. Abi ben tehlike bura. Ben, ben, ben kaçarım buradan.
Grenade yedi. Helmet grenade yedi. Ha, böyle bir şey yok. Bekleyin ben giriyorum. Bana yardıma gelin. Oğlum herkes dağıldı lan.
Ya öl artık.
Yedi olsun.
Short var. Short. Yeğenim short.
Backside backside. Bana bakıyor.
Ha, diğer short. Ölecek bak. Ölecek. Tut.
Uy.
Ya sus be pito adam. Sus be.
Seni makaslarım.
Seni hortumlarım bak. Adam akıllı.
<laughs> Nereye gidiyorum?
Galiba ses kastım, kulaklığı ters takmışım.
Nasıl
<laughs> Molotof at da kaç. Molotof at kaç. Yanıyorlar. Şansa bak amına koyayım. Senin de mi oyuncu koltuğun var?
Sanki ben direkt şey koltuğum, <laughs> koltuğun kendisi. Artı beş <laughs> saldırı itemleri aldım. Ali Cendro'dan özellikle aldım.
<laughs> Bana silah atsana paşa.
Ne? Param yok.
Hı.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu.
<laughs>
Silah at lan.
Şey vardı lan, o da komikti. Biz sizi banlatmadık, biz sizi kicklettik.
Sen karanlığını.
Şahin seni <laughs>
Sen susan köylü.
Senin ananı orospu.
Silahını başladı kaydı.
Aha Niko şimdi B'ye girecek. B Niko'ya girdi.
Öldüm lan, bomba düştü, bomba A'da. <laughs> Nereye gidiyorsunuz lan? Ben, ben orada değilim.
Hepsi var, hep, hepsi var, hepsi var, hepsi var.
Bak şimdi kızca sana taktik veriyorum. Birisi Palas'ta. Reaton dön artık kardeşim oradan. Şamanlar patla patla. Şamanlar patla patla patla.
Rahat bitti ya.
Kardeşim bak gir o kalan bere. Gir, gir o kalan bere. Gir gir gir.
Ben şuradan bir kahve içiyorum dur. Az siktir kırdım onu. <laughs> Şamanlar patla patla.
Şamanlar patla patla patla.
Niko my friend.
Ulan ya Metin iki zamanlar. <laughs>
Oğlum ben nasıl beş kilim var la? Ben ne yaptım?
Rezil herif.
Ben uyudum herhalde ha.
Bu arada bu arada beş beş kill alan da ne bileyim yani.
Sus ben motiveyim burada.
beş kill alan da ne bileyim yani.
Benim
Gitsin de bir de bulaşık yıkasın ama.
Merhaba.
Oha adam ağzıma granate attı.
Smoke'lar versenize bana, smoke versenize.
beş kill alan da girsin evde çamaşır katlasın.
Bunu sen istedin yeğenim.
Hem de çamaşır deliğinden toplayıp katlasın. Al, altı, al, kaç? altı kilo olan.
Az siktir ya.
<laughs> Kendimi şu an Batman gibi hissettim.
Jungle'ı bombalayın.
Savaş Şahin'i geliyorum.
<laughs> Ben de yine Amerika gibi emir verdim. <laughs> Jungle'ı bombalayın. Hadi be.
Oğlum sen nesin lan? Terörist misin sen?
Aim God.
Nasıl, nasıl tarıyor? Nasıl tarıyor?
Mermi bizim cama çarptı. Oy. Bob Ross. <laughs> Niko'nun suçu neydi ki?
Niko'ya Niko'ya ana bacı kaport ettik diyorlar ama. Nico, great, great gamers. <laughs> Nice Greek video. Get the fuck out of here, bitch.
You be forward man. We have smoke you have forward.
Short var.
Buğra kolasını içiyor. Bir dakika, bir dakika.
Ay.
Kolamı içiyorum, bir dakika. Evet. Nerede, burada mı?
Yok ya.
Evet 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 evet.
Ya senin.
Nereyi yaktın?
Geri yak.
Ya A W P sana girsin genç adam. Hadi hadi.
Çekil.
Reflex Girl.
Nefretmiş.
Windows vardır belki.
Windows'a vardır belki bence de. Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Ya bu ne yapar ya? Ne yapar lan? Burada araba mı sollanır lan?
Ne yapar lan sen? <laughs> Arsız velet ya. İnşallah götünden vurulur sen.
Arlanmaz bir serseri. <laughs>
Vur vur.
Bir dakika, kola içiyorum.
Hayır hayır hayır.
Vurdum mu lan ben seni?
Ama ben ya.
Aa, A W P gitti, ananı avradını ya. Ya. <laughs> Ben sana öldüm
Bekliyorum ben.
<laughs>
kardeşim.
Hayır salak.
Hayır salak, annem iki tane elma bir tane de kavun alın dedi.
Hayır. İki kozalak bir elma al dedi.
Hayır salak, annem bir tane kavun iki tane elma dedi.
Anam atamadım.
Ders bok gibiydi.
Kanki geçmiş olsun, en son sen geldin, sen öldün.
Nereden sıkıyorlar?
Bu da açtı herhalde.
Ah! Ah! Timing yedim. Hile. Hile.
Al o bombayı, tamam mı? Müsait bir yerine.
Ayıp.
Keşke suyu vermeseydik. Bütün suyumuzu içti.
Bütün suyumu içti. Keşke vermeseydim. Silahın yok mu lan?
Zaten kabilemizde su yok.
Silahın yok mu lan? Nikon'un var bak.
on üç bin doları var. Sence yok mu ya?
Niko, drop, drop A K, A K.
Niko para at lan.
Drop A K, please.
Niko, Niko.
Ben asla kimseye boyun eğmem.
Drop A K.
Oğlum o sesle bana biri drop.
Drop istemiyorum anlamına geliyor.
Bu sesle biri benden drop A K dese ben oyunu kapatırım.
Niye? <laughs>
<laughs>
Niye lan?
Dur burada bir cisim var.
Ne oldu?
Niko.
Yokmuş, hadi devam. Kral. O neydi öyle?
C.
A K atsana bana, bana A K at, A K at, A K at.
Çık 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 tepeme çık, çık tepeme çık.
Jungle var, jungle var.
Çıktın mı?
Yok çıkmadım ama. Yok kiralık ama.
Zıpla da ayağa kalkayım.
Sen oha.
Oy!
Amına.
Oha! <laughs>
Telefon attı oğlum.
Ne?
Çöp çöp çöp.
Ve düştü bomba düştü.
Bakmaz sana, bakmaz. İçinden dolan, içinden dolan.
Ha, kadın dediğim mutfağa gider yemek.
Bir kişi kalmış zaten. O yüksek ihtimal hani o palasın orada pusuyor. Alma A P, alma alma.
Bu silah kaç milyon dolarla?
Shift bas eline, bak shift bas eline bas. Bas. Oradan yoksa ses gelir arada. Yüksek ihtimal pencere taraflarından bakacak sana. Çünkü bomba orada.
Öldüreceksin kızı.
Pencere diyorum, öbür tarafa bakıyorsun. E şimdi diyecek hangi pencere ama <laughs> kız da haklı. <laughs> Yani pencere alsın. Arkana bak arada.
Smoke at kur, smoke at kur, smoke at kur.
Pencere.
Bum.
Smoke atmaya üşendi.
Ah be. N T.
Düşündüğüm yerden çıktı ama.
Çıktım.
<laughs> Hayır, Testo Taylan.
<laughs> Hayır Tesla Taylan.
Bu arada gel.
Ama dediğim yerden çıktı.
Söyleseydin lan.
Ne güzelmiş lan müzik gitti. Ben bunu alırım ha.
Almayan.
Topik.
Kabul.
Niko, can you drop?
Niko drop atla.
İyi almış.
Piş.
Niko, drop A K, please. Niko.
Niko. Niko.
<laughs> Niko küsmüş ama.
Niko, fuck your mother.
<laughs> Niko çok üz. Oha.
Oo, kavgada söylenmez.
Oha. Adam havlu attı, tamam özür dileyecek.
Tabancamı da attım, durun. <laughs> Bıçakla gidiyordum lan.
Özür dileyecek tamam.
Oğlum az önce bıçakla gidiyordum. Hadi ya, savaş var mı?
Tepemde. Burada var.
Şey, param yok da.
Fuck your...
Kon A W P ya.
Oo sorry ya.
Eyvah. Çatışma hoca.
Bak adam oynamayacak, kaybedeceğiz ha.
Elim çarptı.
Windows A W P gibi.
Ya ben vuracaktım, niye vuruyorsun?
Siktir git lan, sen nasıl vuracaksın?
Aha. Arada kaldım la. Short var, short var bir tane.
Soluma mı geçti o? Soluma geçti.
Hı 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 hı. Nico, sorry bro. Küsmesin ya, ayıptır.
Bana A K atabilecek var mı? Nico, bro.
Aa, Nico'ymuş lan, Nico yazmışım.
Give me A K bro.
<laughs> Nico.
Niko.
Give me A K.
Drop A K please. Niko.
A K.
Abi yirmi dört kill aldım ya. Maçı kaybetmeyelim Allah aşkına.
Tabii efendim.
Bak Arda bile yedi kill almış kanki. <laughs> Maçı, bu maçı kaybetmeyelim. Oha oha.
No.
Oha. <laughs> Ne oldu deme lan böyle. <laughs> Alta bakalım.
Nereye bakayım ben?
Şeyde ne yazıyor oğlum? <laughs>
Ne yazdım oğlum?
Ne dedik sanki?
Ben <laughs> bir şey değilmiş canım, ne olacak?
Ananın amını dropla yazdım yani.
Bence gayet normal.
Bence
Hadi lan. Helal, çok iyi.
Ağır konuşsa ne diyecek Allah bilir.
İyisiniz oğlum.
sıkma.
Ne kadar. Kral sesine kadar.
Niko.
Nico.
Drop. Ananın amına koyayım. Drop ver.
Sana beş vermem bana.
<laughs>
Güzel güzel.
Niko ananı sikeyim Niko.
Adamlara...
Orospu çocuğu, ben sana ne yaptım?
Ben sana, ben sana ne yaptım?
Oh, patladı.
Önce amına koyayım.
<laughs> Ben sana ne yaptım? Ya
Bilen al.
Sıkıyor bana. Amına koyayım. Nereden sıkıyor bu ya?
Yıkıldı.
Site nerede? Bir de alın da bitsin ya.
Bomba nerede ama?
Alın. Stairs'te.
Stairs galiba.
Sanda. Şimdi Molotov. Hayda.
Nasıl ölmedi lan? Yapma. Yalnız içinden geçti.
Tık görmeden.
Nico. Drop A K please. Nico. Nico. Drop A K. Drop A K. Do you know A K?
Ekran kartı banı yersin.
Nico.
Öyle bir şey mi varmış lan?
Do you know A K?
Ekran kartı banı.
Nico. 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 Nico.
<laughs> Öyle bir şey yok ki.
Aa, bu çocuğu ya. Ananı sikeyim senin ya.
Ne oldu?
Şat yazdı bana.
Kanki bana bir destek mi gelseniz ne güzel olur bak. Bak A P'sini düşürdüm adamların.
Sis dedim kur. Ya nereden vuruyorsun ya? Ninja'da.
Nerede?
Ninja. Ama bunu da vur. Ha Niko'ymuş o. Niko'ya vurmaz. Altında. Sanda.
Geldi geldi.
Oğlum o TikTok'ta lan. Oradaydı yani.
Ticket'a bak. Hayır altıma sıçtım.